Yubeşşiru müjdeler hum onlara rabbuhum. Kim müjdeler? Onların Rabbi müjdeler. Failimiz burada. Rableri onlara müjdeler. Bir rahmetin minhu kendinden ondan bir rahmeti ve rıdvanin ve razılığı, hoşnutluğu ve cennetin ve cennetleri. Lehum onlar için vardır fiha onda naimun nimetler vardır. Mukimun kalıcı nimetler vardır. Ekame yuqimu mukim. Mukim kelimesi Türkçedeki buradan geliyor. Halidine fiha ebeda içinde ebedi kalacaklardır. İnnallâhe şüphesiz Allah indehu onun yanındadır. Ecrun azim büyük bir ecir. Allah'ın yanında büyük bir ecir, büyük bir ödül vardır. Ya eyyühellezine amenu ey iman edenler. La tettehizû edinmeyin âbâekum babalarınızı ve ihvânekum ve kardeşlerinizi evliyâe veliler edinmeyin. İn istehabbu el kufre alel iman eğer istehabbu severlerse el kufre küfrü alel iman imanın üzerine daha çok severlerse, daha doğrusu tercih ederlerse, küfrü imana tercih ederlerse babalarınızı ve kardeşlerinizi veli edinmeyin. Ve men yetevellehum kim onları veli edinirse minkum sizden feulaike işte onlar humuz zalimun onlar zalimlerdir. Kul de ki in kâne eğer olduysa abaukum babalarınız ve ebnaukum ve çocuklarınız ve ihvanukum ve kardeşleriniz ve ezvacukum ve eşleriniz ve aşiratukum ve aşiretiniz ve envalün ve mallar ihtaraftumuha ki onları kazandınız, elde ettiğiniz mallar. İftial babından garafe fiilimiz iktarafe. Tum siz anlamında bir zamir birleşirse mazi fiilden ikinci çoğul şahsın sonuna araya bir vav gelir. İktaraftumha demiyoruz, iktaraftumuha diyoruz. Evet ve mallar dedik ve ticaretün ve ticaret. Nasıl ticaret? Takşevne korktuğunuz ticaret, kesadeha kesadından, ters gitmesinden korktuğunuz ticaret ve mesakinu ve Konutlar, mesken, mesakin, konutlar, terdavneha, hoşunuza giden, yani o konutlar ki terdavneha, onu seviyorsunuz, ondan razısınız, hoşunuza gidiyor. Hoşunuza giden konutlar. Ehabbe ileykum, size daha sevimli ise, daha sevgili ise, minallahi, Allah'tan ve rasulihi ve onun elçisinden ve cihadin ve cihattan, fi sebilihi, onun yolunda cihattan daha sevgili ise, feterabbesu, gözetleyin, bekleyin. Hatta, ta ki ye'tiyallahu bi emrih, Allah emrini getirinceye kadar bekleyin. Vallahu Allah la yehdil kavmel fasikin. Allah fasık topluma yol göstermez. Lekat, elbette nasarakum, size yardım etmiştir. Allahu Allah fi mevatine kethiratin. Vatan kelimesi buradan geliyor. Yer manasında. Birçok yerde Allah size yardım etmiştir. Ve yevme Huneyn, ve Huneyn gününde. Nasıl bir Huneyn günü? İz a'cebetkum, sizi kefratukum, çoğunluğunuz, yani çok olmanız sizin hoşunuza gitti, yani sizi şımarttığı, böbürlendirdiği Huneyn gününde. Felem tuğni ankum şey'en, size hiçbir şey fayda vermedi. Ve zâkat aleykum el ardu, ve yer size dar geldi. Bima rahubet, o şey ile ki geniş olmasına rağmen, geniş olmasıyla birlikte size dar geldi. Zâkat. Thümme sonra velleytum mudbirin, arkasını dönenler olarak geri çevrildiniz. Yani bozularak geri döndünüz. Dağılarak savaşta kaçtınız anlamında, gerisin geriye. İşte o günde Allah size yardım etmişti. Tekrardan toparlanıp size zaferi vermişti. Thümme sonra enzelallahu, Allah indirdi. Sekinetehu, bir sakinlik, sakinliğini, sekinetini indirdi. Ala rasulihi, elçisinin üzerine ve alel müminine, ve müminlerin üzerine. Ve enzele cunuden, ve ordular indirdi. Lem teravha, Görmediğiniz ordular, askerler indirdi ve azzebe ve cezalandırdı ellezine keferu inkar eden kimseleri cezalandırdı. Ve zâlike işte bu cezaul kafirin inkar edenlerin cezasıdır.